Evet, Motoma'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Suzuki GSX 8S modeli. Ali dedi, abi sen dedi niye inceleme çekmiyorsun? <laughs> Bana zorla inceleme çektirtti.
Evet.
Teşekkür ederim Ali, çok sağ olasın. Şimdi yeni bir motor almış Ali. Abi dedi sen de dedi bak dedi bu aralar dedi boşladın. Ya işte bu seçim meçim falan vesaire hepimizi kafamızı çok meşgul ediyor biliyorsun.
Evet. Evet.
Çok adapte olamadık kanala. Ondan sonra sıfır bir tane Suzuki GSX 8S modeli aldım abi dedi. Bunu dedi bir inceleyelim. Ben de ilk defa görüyorum arkadaşlar. Ali bunu getirdi. Buna şöyle bir genel bakış yapacağız. Motorda maşallah var diyelim. Allah nazardan korusun Ali.
Amin abi cümlemize.
Şöyle ben hemen bir teknik özellikleri vereyim Ali. Sonra seninle bir konuşalım eksiler artıları.
Tabii ki abi.
Şimdi arkadaşlar 776 cc paralel çift silindir bir motor bloğumuz var. Ve bu motor bloğu 82 beygir güç üretiyor. Cross Balancer diye bir teknoloji kullanıyor. Bu Suzuki'de meşhur zaten Inazuma'dan falan vesaire. Özel bir balansör teknolojisiyle arkadaşlar motorda neredeyse sıfır titreşim var.
Evet.
Değil mi Ali? Öyle hiç ayaklara falan vesaire giden
Hiç ne petlerde, ne ayak petlerinde, ne gidonda hiçbir şekilde titreşim yok.
hiçbir şekilde titreşim yok diyor Ali. O konuda çok ki ellerimi de 180-190'a bırakıyorum.
Evet, 180'le giderken ellerimi saldım, ok gibi dümdüz gidiyor.
Fıstık gibi gidiyor. Evet.
Hiçbir sıkıntı yok.
Şimdi şey diyecekler Ali sana, biliyorsun değil mi? Sen 180'le giderken niye ellerini sallıyorsun <laughs> diye.
Evet, bir de ben denemek için yaptım, siz yapmayın.
Şimdi bizim böyle sodada yatan takipçiler var, tamam mı? Böyle laf söylemek için.
Evet, evet.
<laughs> Onlar böyle bir çıkıyor bir anda. 180'le bırakılır mı? Neyse arkadaşlar 202 kilogram bir ağırlığımız var. 810 milimetreye bir sele yüksekliğimiz var. Sele de çok yüksek değil Allah'tan. O kullanım açısından iyi.
Evet, değildir abi.
Fabrikasyon quick shifter var. Çekiş kontrolü var. Sürüş modları var. Öyle değil mi?
Doğrudur.
Ki elektronik gaz kolu var.
Elektronik gaz kolu.
Çok güzel yani. Gerçekten bütün özellikleri koymuş adamlar. Peki Ali sen bu motoru kaç paraya aldın abicim şu anda?
Abi ben liste fiyatını aldım. İsim vereyim mi? Bayi adı vereyim mi?
Ver ver.
Kuşadası Koyuncu Motor'dan aldım.
Tamam.
Yaklaşık 2 ay bekledim. Liste fiyatına da aldım abi.
Evet. Liste fiyatını verdiler. Herhangi bir paket maket şey yapıp sana ekstra helal olsun.
Evet abi. Herhangi bir şey, hayır abi yok. Hiçbir şey yok. Bizde böyle bir şey olmaz yok dediler. Neyse fiyatı bize ne kadar inerse liste fiyatına vereceğiz dediler.
Çok güzel. Tam aradığımız esnaf modeli işte şu dönemde özellikle.
Evet abi.
Ki sen dedin ki abi ben dedim bunu dedi 289 bin liraya aldım.
Doğru, doğrudur abi. Hı hı.
Sonra baktım internette 400 bin lira ilan gördüm dedin değil mi? Gene fırsatçılar yapmışlar.
Evet abi. Dün ilana koymuşlar.
İşte terbiyesiz adamlar.
Siyah rengini 400 bin liraya koymuşlar abi.
İşte böyle bayiler arkadaşlar var olduğu sürece biz sırtımız yere gelmez. Çok teşekkür ediyoruz o bayilere ayrıca.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir far tasarımımız var. Suzuki son dönemde biraz böyle hatlarını böyle agresif hale getirmiş gibi geldi bana.
Evet.
Hani biraz böyle Kawasaki havası katmış gibi geldi. Ama bu motor mesela böyle çok sade duruyor açıkçası. Şöyle bir mavi şase yapmışlar arkadaşlar. Şase renklerimiz mavi. Jantları da aynı şekilde boyamışlar. Selemiz rahat duruyor. Gayet yumuşak bir selemiz var.
Yumuşak, evet.
Artçı için biraz sert gibi geldi. Her zaman olduğu gibi.
Artçı biraz evet. Her zaman olduğu gibi.
Aynen. Şöyle bir depomuz var arkadaşlar.
Kallavi bir depo koymuşlar gene. Boya kalitesi falan Suzuki'ye yakışır biçimde. Ya bu Suzuki Kawasaki'nin işte malzeme kalitesi açık konuşayım yani bana Honda'dan Yamaha'dan daha iyi geliyor. Sen de anlamışsındır ki sen eski bir Yamaha kullanıcısın aslında.
Evet. Ben Yamaha MT'den geçtim abi.
MT'den geçtin tabii sonra bu çok fark etti değil mi?
Çok çok farklı. Çok farklı abi.
Dengesi, gidişi falan duruşu.
Evet, aynen. Elektronik aksamı çok çok farklı.
Aynen baksana şu elcikler, malzeme kalitesi üst düzeyde gerçekten. Aynalardan falan memnunsun. Aynalar güzel diyorsun.
Memnunum. Omuzlar göstermiyor. Yolu görüyorum.
Evet.
Arkayı görebiliyorum.
Buradan da böyle esra alayım ben. <laughs> Şöyle bir ekranımız var. Ekranda maşallah böyle bayağı tablet gibi bir şey koymuşlar. Öyle değil mi?
Evet, ekran büyük, güzel bir ekran.
Çok güzel. Sürüş modları var. Çekiş kontrol var. Traction kontrol. Vites göstergesi.
Vites göstergesi.
Her şeyi koymuş adam. A'dan Z'ye ne varsa. Ki Ali de şimdi dedi ben Çankaya'ya gideceğim abi. Şunu dedi bir tane ekranla ilgili bir koruyucu gibi bir şey dedi alayım dedi. Bu tarz malzemeler çünkü motosikletlerde çok pahalı satılıyor. Sen de biliyorsun.
Evet.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ekranın kalitesi, boya kalitesi. Şöyle bir sesini duyalım. Bir çalıştırsana Ali bir zahmet be.
Çalıştırım.
Şöyle sesini duysunlar.
Tek tuş çalıştırma koymuş adamlar. Basıp çekiyorsun.
Harika. Bir gaz versene Ali biraz. Çok güzel.
O taraftan egzozu da çekebilirsin Gökhan abi istersen.
Aynen. Egzoz da
Aşağıda konumlandırılmış.
aynen.
Biraz daha.
Şöyle yapmışlar. Çok güzel. Şöyle bir plakalığımız var. Gayet şık. Nissin'in 4 pistonlu kaliperlerini kullanmışlar arkadaşlar. Önde çift disk fren var. Frenler efsane belli yani. Memnunsun değil mi frenlerden?
Çok memnunum.
Çok memnunsun.
Yani Yamaha durmuyordu. Abi bu duruyor.
Evet. Evet. İşte parayı verince hemen her şey değişiyor değil mi abi?
Bu duruyor abi.
<laughs>
Frene çaktığın an anında ısırıyor.
Evet. Şurada headers'lar. Belki şimdi tabii yeni motora bunun aksesuarları bulmak zor olur. Hani şöyle bir
Şu an için yok. Motor takozudur işte.
radyatör muhafaza falan vesaire o tarz bir şeyler.
Radyatör muhafaza falan henüz daha yok.
Aynen. Farlar da gayet güzel.
Daha çok.
LED farlarımız var burada. Sinyalleri yalnız halojen yapmışlar.
Evet, sinyaller LED'e dönseymiş çok iyi olurmuş.
LED yapmamışlar. Aynen. Bazı yerlerden alıyorlar işte.
Bana göre tek eksisi belki de o.
Peki senin şimdi bir kullanıcı olarak sıfır aldın. 300 bine yakın bir para verdin.
Evet.
Hani eksi olarak tabir edeceğim bir şey var mı? Yani kullanıcılara ya ben yani şu konu pek memnun kalmadım dediğim bir yön var motorla alakalı.
Abi yani baştan aşağı süper bir makine yapmış adam.
Evet.
İşçilikten sen de söyledin zaten.
Hı hı.
İşçilik ve malzeme kalitesi muhteşem, boya kalitesi muhteşem. Tek eksi sayabileceğimiz Yani sinyalleri LED yapabilirmiş.
Evet.
Halojen lamba kullanmış onlarla.
Onlar kolay gelsin. Onlar artık yani teknoloji olarak.
Tek şeyi eksisi bana göre o. Ama diğer markaları da kullandım. Hornet'e 750'ye de bindim. Yeni nesil Hornet'e.
Evet.
MT kullanıcısıydım zaten. Abi çok çok farklıymış.
Çok fark etti diyorsun.
Kawasaki'ye binmedim açıkçası ama Suzuki çok farklıymış.
Evet, Kawasaki de böyle. GSX 8S. Model adı da farklı aletin.
Evet.
Dediğiniz gibi Nissin'in kaliperlerini kullanmışlar. Zaten Nissin'in işin içine girince frenler düzgün oluyor ya. Ayaklıkların fren kalitesi de gayet güzel. Şimdi şey gibi duyuyor gibiyim şimdi yorumlardan.
Abi
Abi para olsa da alsak ama işte 300 bin lira para.
evet. Allah inşallah herkese nasip eder ya.
<laughs> Duyuyorum yani şimdiden. İnşallah herkese nasip eder.
Evet.
Gerçekten yani malzeme kalitesi falan çok güzel motorun. Peki top speed falan hiç var mı? Hani YouTube'da baktın mı şeyler?
Abi ben şöyle otobandan şimdi gelirken 4.
Ne kadar yapıyor motor?
viteste 190'a kadar gördüm ki daha kesiciye girmemişti.
Kesiciye girmedi.
6 ileri zaten.
Hı hı.
Yani rodajda olduğu için çok yüklenmek istemiyorum makineye.
Evet tabii tabii. Aynen.
Bu yağ değişiminden sonra herhalde yani 250'leri görür diye düşünüyorum.
Yavaş yavaş başlarım diyorsun. Hani hiç top speed videosu denk geldi mi YouTube'da?
Hiç yok. YouTube'da hiç yok.
Hiç yok.
Zaten Türkiye'de incelemesi de yok öyle.
Yeni motor tabii. Ha yok mu? İlk biz mi inceliyoruz?
Yok. İlk biz inceliyoruz. Ha şöyle Enigma fuarında falan incelemişler ama bu şekilde kanlı canlı izleyen çeken henüz yok.
He. Evet. İyi bari. Kanala şey oldu. Bir ilk oldu bizim de.
Evet. Kanalımızı ayağa kaldıralım biraz.
<laughs> Aynen aynen.
Arka lastik Hornet'ten daha kalın, daha büyük bir lastik kullanmışlar.
Ha evet. Dunlop'un lastikleri var herhalde değil mi?
Dunlop lastik var üzerinde.
Nasıl peki, memnun musun?
Tabii daha viraj yapmadım mumludur diye çekindim biraz.
Hı hı. Tabii tabii. Lastiğin rodajı var.
Biraz zaman sonra deneyeceğim virajları.
Evet.
Ufak ufak denedim. Çamlık rampası dediğimiz bir rampamız var bizim, dönüşlerimiz var. Orada biraz denedim. Diğer modellerde şasede böyle burkulma gibi bir şey hissediyordum. Bu abi ok gibi giriyor çıkıyor yani.
Evet.
Ki daha yeni lastiklerle, mumlu lastiklerle fazla yatırmadan ilk deneyimim bunlar oldu.
Vallahi çok güzel motosiklet, gerçekten çok beğendim. Her şey yani şimdi yani ekran mekran filan vesaire baksana ne kadar güzel yapmışlar adamlar.
Selamlaması, ekranı falan çok güzel.
Ya işte ben hep söylüyorum hani Suzuki ve Kawasaki'nin en sevdiğim yönü hani artık hani bir takım şimdi mesela bakıyorsun motorlarda bir şey yapıyorlar, bir yerlerden araklıyorlar. Tamam mı ki bunu Japon makineler de yapıyor.
Evet.
Suzuki ve Kawasaki parasını istiyor ama olması gerektiği şekilde malzeme kalitesiyle üretiyor. O noktada yani Suzuki'nin esnemesi, uzaması, malzeme kalitesi her zaman bir tık daha öndedir.
Evet.
Aslında Japonya'nın Mercedes diye kabul ediliyor bunlar. Anlatabildim mi?
Doğrudur.
Yani böyle Suzuki ve Kawasaki o noktada çok farklı bir noktada duruyor.
Hiç bilmemiştim. Suzuki hiç kullanmamıştım bu zamana kadar.
Evet.
İlk defa Suzuki makine aldım. Yani çok çok farklı olduğunu anladım.
Belki şeyle ilgili bir eleştiri gelebilir. Yani şu far tasarımı filan vesaire.
Evet, kafa tasarımı biraz farklı yapmış.
Hani biraz farklı yapmış. Yani onunla ilgili belki ben beğenmeyen bir arkadaş çıkar yani yorumlarda yazar. Sizler de yorumunuzu yazın arkadaşlar. Motorla ilgili görüşlerinizi yazın.
Beğendiniz mi?
Gece sürüşü yaptım dün mesela. Gece sürüşünde farlarından çok memnun kaldım. Uzunda da kısada da çok tatmin ediciydi.
Tamam. Hı hı.
Cam gibi bembeyazdı o komple.
Hangi renkleri vardı peki bunun başka?
Abi mavisi ve siyahı var. Üç renk geldi.
Siyah var.
Evet.
Bunun siyah da çok gösterişli olabilir ha. Siyah da çok şeyde duruyordur.
Siyahı da İzmir'de bir arkadaşımız aldı.
Hı hı.
Teslim aldı o da. Onun da yanına uğrayacağım bir bakacağım nasıl olmuş diye.
Tamam. Aynen siyah da çok güzel durum.
Siyah tek renk.
Şase renkleri de farklı değişiyor mu?
Mavi komple mavi, şase de mavi, jantlar da mavi, masmavi mavisi değil.
Hep aynı mı? Her zaman yani diğer renklerde de yani.
Siyah da simsiyah, beyazı sadece mavi beyaz yapmış.
He. He, anladım. Ona göre bir tasarım şey yapmış.
Beyaza böyle mavilik koymuş jantlara da ve şaseye. Bu biraz daha yakışıklı olmuş öyle mavilikle beraber.
Evet. Aynen. Çok güzel ya. Vallahi Ali. Abicim kazasız belasız kullanmanı temenni ediyorum.
Amin abi. Teşekkür ederim. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin inşallah yani.
Almak isteyen herkese nasip etsin.
İnşallah şu ekonomimiz de inşallah bir düzelir. Yani ben 28 Mayıs'ta herkese sandığa davet ediyorum arkadaşlar.
İnşallah düzelir. Evet, mutlaka.
Lütfen duyarlı olun ve sandığa gidin. Oyunuzu mutlaka kullanın diyorum.
Mutlaka.
Çok teşekkür ederim Ali. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim abi.
Kanala destek oldun abicim.
Sağ ol.
Çok sağ olasın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Suzuki GSX 8S ile ilgili genel bakışımız da bu şekildeydi. Tabii ki tavsiye ederiz Suzuki kalitesi sonuçta. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, saygılar.